Çıktığımız bu yolda ülkemizin en köklü markalarından Dedeman'ı şehrimizle buluşturmanın büyük gururu içindeyiz. Dedeman adını, tecrübesini, hizmet anlayışını Dedeman Resort markasıyla Van'a taşıyarak şehrimizi tek resort oteline kavuşturduk. Projenin başından sonuna kadar her noktasında büyük emekleri olan başta kız kardeşlerim Esra, Tuğba ve Didem hanımlara, eski yeni tüm çalışanlarımıza şükranlarımı sunmayı bir borç bilirim. Sözlerime son verirken tüm misafirlerimize bu özel günümüzde sevincimizi paylaşarak davetimize katılım sağladıkları için çok teşekkür ederim. Dedeman Van Resort Otelimizi şehrimize hayırlı olsun.
Basın mensupları, kıymetli misafirler, sevgili dostlar. Dünyanın en eski kentlerinden Doğu Anadolu'nun incisi Van'da, zincirimizin yirmi dördüncü oteli olan Dedeman Van Resort and Aqua Park'ın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çifte bir mutluluk yaşıyoruz. Ulusal egemenliğimizin başlangıcı, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere armağan ettiği on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda yeni otelimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında yarım asrı aşan tecrübemiz ve geçmişimizden aldığımız güçle yüzünü geleceğe dönen bir Türk markası olarak böylesi önemli bir günde büyüme yolculuğumuza Van ile devam etmenin gururunu yaşıyoruz. Türkiye'nin seksen bir ilinde başta Balkanlar, Orta Doğu ve Afrika olmak üzere farklı kıta ve ülkelerde Dedeman bayrağını dalgalandırmak en büyük arzumuz. Dedeman Hotels and Resorts International markası altında farklı konseptler sunan dokuz markamız ile zincirimizi büyütmeye devam ediyoruz. Bulunduğumuz şehirleri uluslararası seviyede tanıtmak, bölge ekonomisine ve istihdamına katkı, katkı sağlamak en önemli misyonumuz. Bu misyon doğrultusunda yerli ve yabancı turistlerin en önemli uğrak yerlerinden biri olan Van şehrinin çok daha büyük bir potansiyeli olduğuna inanıyor ve uluslararası arenadaki tanıtımına destek olmak istiyoruz. Bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz Van Otelimizle birlikte hizmete açık yirmi dört, sözleşmesi imzalanmış on dört, imza aşamasında olan on beş otel ile toplamda elli üç otel yedi bin yatak kapasitesiyle ulaşacağımızı büyük bir mutlulukla burada sizlerle paylaşmak istiyorum.
Van'ın Bodrum'u olarak nitelendirilen Edremit ilçesinde Van Gölü'nün hemen kenarında yer alan otelimiz on iki bin metrekarelik bir alan üzerinde mavinin ve yeşilin buluştuğu bir ortamda tatil köyü konsepti ve yatay dizayn edilmiş mimarisiyle dikkat çekiyor. Özel plajı, iskelesi, su sporları ile öne çıkan Dedeman Van, yirmi altı standart, bir corner suite, on altı deluxe stone, altı bungalov ve sahil bandında yer alan on dört odası ile toplam altmış üç odada yüz elli yatak kapasitesi ile misafirlerini ağırlayacak. Otelimizde iki açık ve bir kapalı yüzme havuzu, bir çocuk havuzu, aquapark, spa merkezi, düğün nişan gibi organizasyonlara yönelik iki bin beş yüz kapasiteli, kişi kapasiteli havuz terası, şu an içinde bulunduğumuz Van Gölü manzaralı iki yüz elli kişilik restoranı, kurumsal etkinlikler ve toplantılar için iki yüz elli kişilik çok amaçlı salon ve V I P toplantı salonu bulunuyor. Dedeman Van yaz aylarında deniz ve havuz konseptiyle öne çıkarken, kış aylarında doyumsuz göl manzarası ve spası ile bölgeyi ziyaret eden misafirlerimize dört mevsim benzersiz bir konaklama deneyimi sunacak. Değerli konuklar, öncelikle bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmayıp davetimize katıldığınız için sizlere, Dedeman markasını tercih eden değerli iş ortaklarımız Sayın Fatih Bey ve kıymetli kardeşlerine, markamıza des- verdiği desteklerle bize güç katan Sayın Ergün Demiray'a, bugün aramızda bulunan Dedeman Holding Yönetim Kurulu Başkanı Rıfat Dedeman ve eşine, Dekmak Yönetim Kurulu e, Murat Özmesçi'ye, e, Dekmak Yönetim Kurulu Başkanı Murat Özmesçi'ye, aynı zamanda kendisi oğlum olur. E, ve son olarak gece gündüz hiç e, yorulmadan, usanmadan e, çalışan e, turizm emekçisi değerli ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Dedeman Van Resort and Aqua Park'ın ülkemize ve Türk turizmine hayırlı olmasını diliyor. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.